Karniyol ve İtalyan ana arıdan oluşan Belfast ana arı. Kırmızıya yakın ve arkada siyah iki büyük halka ve ardından onu izleyen üç tane siyah ince şeritten oluşur. Kafkas ve İtalyan'ın Belfax'ı ise daha sarı ve arka bölümde iki halkanın siyahlığının dışında başka siyahlık bulunmaz. Belfax arı hibrit bir arı olmakla birlikte iki arının birleşmesinden oluşan bir arı ırkıdır. Kendine özel bir ırk değildir.